Verilerimizi görselleştirebileceğimiz araçlardan bir tanesi de grafik seçeneğidir. Ekli şeridi içerisinde SmartArt'ın hemen yanındaki grafik seçeneğini kullanarak bu görselleştirmeyi yapabiliyoruz. Bu butona tıkladığımızda grafik ekle penceresi açılacaktır. Burada bir sürü grafik türü görebiliyoruz. Sütun, çizgi, pasta, çubuk vesaire grafik türleri karşımızda var. Bunlardan istediğimizi kullanabiliriz ancak elimizdeki veriye göre seçim yapmamız en doğru olandır. Örneğin sütun grafiklerle pasta grafikler arasında değişken sayıları açısından farklılık vardır. Dolayısıyla eğer birden fazla değişken içeren bir veriniz varsa sütun grafiği tercih etmeniz en doğrusudur. Pasta grafikler çünkü sadece tek bir değişkene ilişkin sizlere veri sunabilir. Ne demek istiyorum? Biraz daha görselleştirerek anlatmaya çalışayım. Elimizde bir sütun grafik var. Bu grafik içerisinde şu ortadaki renkli kutucuklar bizim verilerimizi gösteriyor. Sağ tarafta yıllara ait değişkenleri görebiliyoruz ki bunların renkleri var. Yeşil olanlar, kırmızı olanlar, mavi olanlar ortadaki verileri ifade ediyor. Alt tarafta da ilçe değişkenini görebiliyoruz. Yani hangi ilçeye hangi yılda dediğimizde bu iki değişkenin elimizdeki verileri nitelediğini görebiliyoruz. Burada iki tane değişken kullanıldığını görebiliyoruz. Fakat bunu pasta grafikle göstermeye kalksak sadece tek bir tane ilçeyi alıp gösterebiliriz. Çünkü burada sütun grafikte olduğu gibi hani alt tarafa bir ilçeleri yazabileceğiniz bir bölüm yok. Sadece yılları burada gösterebilirsiniz. Veyahut da tam tersini de yapabilirdik. İşte 2015 yılında düşen yıllık yağış miktarı diyebilirdik ve buraya da ilçeleri sıralayabilirdik. Ereğli, Alaplı, Devrek, Çaycuma gibi. Yani yine de tek bir değişken olmuş olacaktı elimizde. Burada sadece ilçeyi baz aldığımız için bunu değişken olarak kabul etmek yerine sadece yılları burada değişken olarak kabul ediyoruz. Ortadaki renkli kutularda, renkli pastada bizim verilerimiz oluyor. Dolayısıyla tekrar söylemek gerekirse grafik türünü seçerken elimizdeki verilere göre tercih etmemiz gerekir. Sadece görsel özelliğine göre değil, elimizdeki veriyi daha iyi sunabilecek şekilde doğru seçim yapmamız en doğrusudur.